Yine türbeye gidiyoruz. Kaçıncı gün bu lan? 3 galiba. Dur. Cumartesi, pazar, pazartesi.
Üçüncü.
Bayramın 3. günü.
Bayramın ikinci günü değil mi?
Pazar,
Pazar, pazartesi.
Dün ikinci günüydü.
pazartesi.
Dün ikinci günüydü. Dün ikinci günüydü.
Bugün günlerden salı.
Ha bugün pazartesi değil mi? Aa.
Doğru. Baba pirolarla gezmece. Bakın dün yaptığım dövme diyorum. Kına hala yüzümde. Reyhan'ınkine bakın. Benimki de hala güzel gitti.
Ben kapadım bir de sildim.
Seninki turuncu oldu galiba. Kahverengi falan oldu.
Evet, iyice sildim. Altını turuncu var.
Ben silmedim. Bu kadar para verdik çünkü. Silemezdim yani. Şimdi türbeye gideceğiz. Sonrasında Diyarbakır'da mevlüt var. Ona katılacağız. Sonrasında da gezeriz falan. Ne olursa çekeceğim yani. Dedim Kamışlı'ya geldik. <laughs> Kafama geldi. Bu iğnesi.
İğne mi var içinde?
Burada.
Ha oyna çıkina.
Evet tamam. Ağaçlar maaşlar. Aşırı güzel gözüküyor.
Şey yazsın. <laughs> Yüksek üzerine.
Bir anda bir şey çıksa altıma sıçarım.
Şeye gittik, türbeye gittik, şeyler bize geldi.
<laughs>
Öyle başlık atmak çok
Parantez içinde öldük. Oğlum manyak mısın lan? Bunların hepsi mezar lan. Böyle annem dedi ki burada böyle geliyormuşuz, mezarların önünde tövbe ediyormuşuz.
Niye burada tövbe ediyoruz mesela?
Ben her yerde tövbe edebilirim ama bu mezarın önünde edemem herhalde.
Niye şeylere tövbe ediyoruz? Ben de.
Allah'ım sen affet. Kaç tur attık anne? Ama bir şey söyle. Şimdi bu mezarların önünde tövbe etmemiz doğru mu?
Yok.
Değil mi? Yani tövbeyi her şekilde edebiliriz değil mi?
Dua edelim. Tabii.
Heh, dua etmek.
Ben şimdi onun mezarına gidiyor. Şey, hala Münevver'in annesi.
Başka tanıdık var mı baba? He. Anne ben sen korumanım. He. Ben sen korumanım.
Niye kızım?
Onlar babamla gitti.
Korkma gerek var mı kızım?
Tabii ki yok.
Ben şeyhlerini türbe ziyaret edeceğim kızım.
Ha, bunlar da şey.
Bunlar da şeyhtir bak.
Şey.
Bunlar hepsi şeyhlerin torunlarıdır.
Belki bize şeyin torunuyuzdur anne.
Bunlar da bizim sülalede de şeyhlerin torunları olur kızım.
Ha. Annemleri beklemek için şöyle bir banka oturduk ve ben açım.
Açsın. Benim de boğazım çok ağrıyor.
Açım.
Kimsenin bir şeyine bakamıyorum Kübra.
Ezberçime.
Bak.
Espresso Lab'a gidiyorlar. Dur. Me. Me.
Cevap da veriyorlar ha sana.
Ben 5 dil biliyorum.
Anne mevlüt saat kaçta başlıyor? Ben açım da biraz şu an.
12'de falan. Orada niye şey yoktu kızımı alsaydın?
Yoktu. Babam da dedi döner möner yok mu? Yoktu.
Alsaydı kızımı alırdım.
Özberçime.
Şuşa da vardı bize de yine de muştan aldım.
Şarbını yandalı.
Tanesi 20 lira, tanesi 15 şeker.
Şarbını yandalı. Anne mevlüt kalabalık olur değil mi?
Kalitelidir. Böyle kalabalık olur kızım.
İki ev dolu olacak.
Erkekler alt katta, kadınlar da.
Erkekler aşağıda, kadınlar yukarıda.
Annem namaz kılmaya geldi. Ben de böyle burada annem bekliyorum. Çok garip bir yere mescit kurmuşlar. Yani mescit değil, lavabo değil böyle. Her yer ormanlık alan. Buraya herhalde gece gelsem ölürdüm korkudan. Şimdi buradan Diyarbakır'a gideceğiz. Diyarbakır'da şey var, mevlüt var arkadaşlar. Kuşlar içeriye gidiyor. Ben diyorum bu ses nereden geliyor? Dedim ki cinlendim mi? <laughs> Şimdi papatya var. Nerede? Bakın. İki tane papatya çaldım. Hakkınızı helal edin. Kim buraya bakıyorsa. Diyarbakır'a geldik şimdi. Kahvaltı yapmadığım için 2-3 atıştırmalık bir şeyler almak istiyorum. Çünkü çok açım. Zaten mevlütte yemek verecekler ama yok yani ben bir önceden karnıma hafif bir guruldaması gitsin. Sonrasında bakacağız. Şimdi yukarıya gideceğiz. Yukarıda video çekemeyeceğim büyük ihtimal çünkü çok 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 kalabalık olacak. Zaten aşağıdaki arabaları gösteririm eğer vaktim olursa. Birkaç tane kek alayım yeter. Birkaç kişiye yol bulmalarına yardım ettiğim için merdivenle gidiyorum. 5 ya da 6. kata çıkacağım şimdi. Paşamdan şoka tekrardan geldik. Evdeyken bize çocuk bakıcılığı yaptırmaya çalışıyorlar falan. İğrenç şeyler yani. Nefret ederim çocuklardan da.
Ne alaka?
Şundan çok çok güzel. Şunlardan alalım bir tane. Başka ne alalım?
Kırık salak.
Al. Kraks da al.
Ben
Bir tane de Kraks al. Bir tane de cips alalım. İçecek de alalım. İçecek. İçeceksiz olmaz.
Hangisini içersin? Pink mi?
Kola.
Vay.
Ablam çikolata almış. Onu bana verecek.
Yüzümün rengi gitmiş lan.
Böl.
Paket sesini mi duydun?
Babam bekliyoruz, daha gelmedi. Bu dilenci gibi bekliyoruz. Herkes gitti, bir biz kaldık burada. O da diyor ki sizi Diyarbakır'a götüreceğim. Yani Diyarbakır'ı zaten de gezdirmeye götüreceğim.
Yapma.
Çıkmasın çıkın.
Kazadır yani.
Yok yok, kazadır zaten abi de.
Ben Bismillah esnafım çıktı ki.
O sonki videodan sonra ufak bir durum değerlendirmesi yapmaya karar verdim. Arabada normal bir şekilde otururken arkadan bize vurdular. Yani bu olayın vloga denk gelmesi çok garip oldu. Bizim tampon biraz şey oldu. Çıktı tamponu tamamen değişmesi gerekiyormuş sanırım. Tamamıyla suç çarpan tarafta. Bu arada suçunu da kabul ettiler. Sonrasında eve geldik. Ben ve ablam vebayı kaptık. <laughs> Hasta olduk yani. Buradan sonra normalde babamlar bizi On Gözlü Köprü'ye falan götürecekler gezmeye. Biz istemedik. Hava kötü dedik. Hatta şu an hava yağmurlu, yani yağmur yağmaya başladı.
Merhabalar, benim adım Ay Ahmet El Johnson, beni takip ediyorsanız 1 lira.
Benim adım İsmail Abdül Şipşak Şok Bum Bum Şak Şak.
2 yıl sonra. 2 yıl milyon dolar.
Merhaba, benim adım İsmail Abdül Şipşak Şok.
Benim.
Telefonum kaybettim.
Help. Misafirliğe geldik. Şimdi çeyizleri falan bakacaklar.
Bak sağ ayağına kızım.
Evet, videonun kapanışını size yurttan ayıcıklı pijamalarımla birlikte yapıyorum. Bayramın 3. günü gerçekten güzeldi. İlk başta yine türbelere gittik. Zaten ikinci günde yaptığım kına hala yüzümdeydi. Türbelere gittikten sonra vefat eden bir dayımın, ya dayım oluyor bilmiyorum, kuzenim mi oluyor, yani yakın bir tanıdığımızın mevlüdü vardı. 40'ıydı sanırım. Oraya gittik. Çok kalabalık olduğu için ben bir 10 dakika oturup hemen aşağı indim kuzenimle birlikte. Şoka gitti. Yiyecek bir şeyler alırken diğer kuzenlerimin de kaçtığını gördüm. Erkek olanların. Bir çardağa oturduk ve bayağı sohbet ettik. On Gözlü Köprü'ye gideceğimizi söylemişti babam, fakat hava kötü olduğu için biz reddettik. Keşke reddetmeseydik çünkü dönüşte kaza yaptık. Normal bir şekilde gidiyorduk, kavşaklardaydık. Birden fazla yol vardı ve biz yol önceliği diğer arabada olduğu için kaza olmasın diye diğer arabaya yol verdik. Arkamızdaki araba da sağına bakmış fakat önüne bakmamış ve bize girdi. Arkadan yapıştırdı bir tane. O an gerçekten yani ilk defa bir kazaya denk geldim. Arabadan indiğimde bizim ve arabanın arasında bayağı fazla mesafe vardı. Yani bu kadar sürüklendiğimizi fark etmemiştim bile. O an hemen size YouTube için video çektim ve iyi ki de video çekmişim. Sadece olay yerini ve aramızdaki mesafe gözüküyordu. Babam keşke arabanın plakasını falan da alsaydın ya insanların yüzünü de alsaydın ama ben bir problem çıkmasın ne insanların yüzünü aldım ne de arabaların plakasını almıştım.
Yani ufak tefek arabada problemler vardı. Allah'tan bize hiçbir şey olmadı. Sonrasında orada videoyu bitirecektim ama misafirliğe gittik ve misafirliğe gittiğimiz zaman ertesi gün benim dayımın valiz götürme işlemi vardı. Yani çeyiz teslimi gibi bir şey vardı kısacası. Orada halay denemeleri yaptık. Bir sürü halay çektik. Zılgıtlar, halaylar, böyle maniler falan filan derken çok güzel bir gün geçirdik o günde. Evet, video buraya kadardı. Ufak bir açıklama yapma gereği duydum. Videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.